Merhabalar, hoş geldiniz canlarım evime, kanalıma. Evet, günlük fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım, kolektifin geneline, bütünün en yüksek hayrına olsun diyelim. Açalım bakalım. Evet, birazcık gözyaşlarımız var. Hadi inşallah sevinç gözyaşları olsun. Şuradaki hemen kocaman tavuğu gördün mü? Bak. Resmen kuluçkaya yatmak üzere olan bir tavuk. Demek ki çok güzel bir iş fırsatı yakalayacaksın. Bu iş sana gerçekten çok iyi gelecek. Etrafta biraz laflar, sözler evet var. Hemen önümüzdeki günlerde, hemen böyle bu hafta içerisinde kendini daha şanslı hissedeceğin zamanların içerisindesin aslında. Bak görüyor musun? Bir mıknatıs. Yani böyle işi, gücü, iyiliği, kısmetleri kendine doğru çekmeye başlıyorsun artık. Hanenin evet biraz sıkıntın var ama güzel bir ay doğmaya başlamış. Fakat böyle bu dedikodular, laflar, sözler hala devam ediyor. Ama ne yapıyoruz? Artık umursamıyoruz. Yani şöyle umursamıyoruz. Eğer tabii ki iftira niteliğinde bir şeyler olursa tabii ki umursuyoruz. O zaman onun ağzının payını veriyoruz. Ama böyle iftiraya gitmeyecek saçma sapan işte uyduruk uyduruk dedikodularsa boş verin, hiç umursamayın. Hemen böyle sanki böyle hafta sonu ya da önümüzdeki hafta sonu gibi de olabilir. Temiz bir yol, uzun temiz bir yola gidilecek gibi görünüyor. Evet. Burada Ayça gibi bir isim yazıyor sanki bak. Görüyor musun? Ayça gibi bir isim yazılıyor. Evet, bir yola gidilecek. Bu yol temiz, aydınlık. Sanki böyle bu yola bak şurada da bir isim var. Dur bir bakayım. Dur. Şunun ışığı vardı, yakalım bir. Heh. Burada da sanki böyle Nazlı gibi bir isim yazıyor. Evet, Nazlı gibi. Şimdi burada bu yola çıkacak olan insanlardan bir tanesinin adı Nazlı ve yola gidiliyor. İki kişi yola gidiyorlar. Gittikleri yolda Ayça, Ayhan gibi isimli birisiyle görüşmeye gidecekler. Bak bu iki kişi yola gitmek için sözleşiyorlar. Evet, bir yola gitmek için sözleşecek. Sanki bu uzun bir yol. Orada bir takım görüşmeler yapılacak gibi görünüyor. Burada biraz laflar, sözler var. Yani işte dediğim gibi çok önemsememek lazım. O yani böyle saçma sapan, hatta duyduğun zaman böyle diyeceksin ki yok artık bu kadar da mı uydurmuşlar diyeceksin. Bak burada bir yol çıkmış, görüyor musun? Sanki böyle bir, burası bir ana yol, burası da bir yan yol gibi. Şimdi sen böyle uzunca bir yere gideceksin ama böyle sanki bir kestirme yoldan gideceksin gibi görünüyor. Hani ne bileyim daha kısa bir yol biliyorsun, oradan mı gideceksin?
Evet, geldim. Bizim evde kapı, pencere, kediler hiç susmaz. Bakın şimdi size kimi göstereceğim. Gördünüz mü? Daisy. Daisy'deki keyif kimsede yok. Artık sıkıldı benden, kaçıyor. Ne zaman çekmeye çalışsam. Ay bu var ya, bunu sokaktan aldım, hatırladınız. Çok fena bir şey ya. Herkesle kavga yapıyor deli gibi. Evet, kestirme kısa bir yoldan gideceğin dedik. Evet, orada gideceğin yolda bir bak. Yalnız dikkat et, gideceğin yolda bir kalabalık var. Bu kalabalıkta birileriyle görüşmeler yapacaksın. Ancak bak burada sakın böyle fevri davranışlarda bulunma. Sakin ol, sakin konuş. Çünkü burada minik bir yılan var. Bu senin işini bozabilir. Sanki burada sen bir iş görüşmesi yapmaya gidiyorsun. İşte bu iş görüşmesiyle alakalı aslında bu minik yılan da o iş görüşmesiyle alakalıymış. Bu belki o iş yerine yakın olan birileri olabilir. İşte aslında bu almak istiyormuş fakat buna hani teklif bile edilmemiş, dışarıya duyurulmuş falan filan gibi bazı durumlar olabilir. Orada dikkatli ol. Şimdi burada bir kalp çıkmış, görüyor musun? Kalbin tam ortasında bir 4 rakamı var. 4 vakte kadar diyeyim aşk konuları ile ilgili bazı gelişmeler olacak hayatında. 4 vakit şimdi hemen bu ay şimdi bak bu ay diyemeyeceğim çünkü biraz zaman var. Ama şöyle de olabilir. Ayın 24'ü olabilir. Ayın 4'ü olabilir. Böyle zamanlarda hayatına sanki böyle hayatına biri girebilir. 4 vakte kadar birisiyle tanışıp ona gerçekten aşık olabilirsin. Gerçekten hayatımın kadınını ya da hayatımın erkeğini buldum diye güzel bir yola girebilirsin. Hani böyle güzel bir birliktelik yaşayıp arkasından böyle gerçekten ciddiyete dönüşebilir işiniz. Bak görüyor musun? Burada çok şanslı olduğunu belirten bir at nalı. Buradasın. Burada bir sonsuzluk işareti çıkmış. Yani böyle evet, bu ilişkiyi yaşayacağın kişiyle aranızdaki durum gerçekten çok iyi olacak. Yani böyle sonsuz işareti çıktığına göre demek ki uzun süreli olacak. Burada yine burada bir iş fırsatı bak. Çok güzel iş fırsatları yakalayacaksın. Şimdi bu iş fırsatını değerlendirirsen çok böyle güzel güç elde edeceksin. Yıldızın yükselecek. Kısmetin, bolluğun, bereketin artıyor. Daha şanslı olacağın güzel bir döneme giriyorsun. Şimdi burada büyükçe bir bohça çıkmış. Bak görüyor musun? Acaba siz böyle nişan, düğün ya da böyle bir isteme, bunun gibi bir kalabalık ortamlarda mı bulunacaksınız? Görüyor musun? Bak bohça var. Burada biri var. Burada bir kalabalık var. Bir eve gidiliyor. Böyle bir şekil, bir değişik bir durumlar çıkmış burada. Mesela şurada Ağustos böceği gibi birisi çıkmış, tamam mı? Sen böyle karınca gibi çalışıyorsun. Oradaki o Ağustos böceği gibi saz çalıp şarkı söylüyor sanki. Bak Diyorsun ki <laughs> ama sonunda diyorsun ki ya ben böyle yaz boyunca çalışıyorum. Bu oradan oraya oradan oraya geziyor. Ama bu da benim gibi rahat ediyor diyorsun. Yani bu işte bir terslik, bu işte bir yanlışlık yok mu diyorsun. Ağustos böceği de güzel yaşıyor. Sen de güzel <laughs> yaşıyorsun, ne diyeyim yani. Belki onun adına yapan birileri vardır işte. Orada yanılıyor olabilirsin. Bak burada kocaman yine bir. Şimdi sen maddi açılardan çok rahatlayacaksın anladığım kadarıyla önümüzdeki günlerde. Çok güzel haberler, çok güzel fırsatlar yakalayacaksın. Burada kravatlı biri olduğu için söylüyorum. Bir resmi bir kurumla alakalı hani gidiyorsun geliyorsun bir türlü işlerini çözemiyorsun falan ya, işte oradan sana güzel bir haber geliyor. Belki senin bir tayinin ataman var ya da bir pasaport işin var. Ne zamandır gidip gelip halledemiyorsun ya da böyle vergiydi şuydu buydu bir işlerin var. Halledemiyorsun ne zamandır. İşte buradan sana haber geliyor. İşte gideceksin, bir para yatıracaksın, o işin olacak gibi. Aydınlık kapılar açılmış. Birçok insanın birçok her şeyin gerçek yüzlerini gördün. Şimdi bak diyorsun ki artık bu saatten sonra beni hiçbir şey yıkamaz diyorsun. İşte büyük konuşma. Hiçbir zaman büyük büyük laflar konuşmamak lazım. Yani nerede ne ile ilgili büyük konuşursak işte oradan sınanıyoruz ya, ondan dolayı diyorum. Peş peşe haberler, temiz bir yol. Böyle kollarını açmış yola giderken oynayan birisi var. Demek ki sevinçli bir şeyler oluyor. Bir şey diyeceğim. Burada Urfa yazıyor bak. U, R, F, A. Urfa'ya mı gidiyorsunuz? Urfa diye bir şey yazıyor bak, görüyor musun? Urfa, Ayşe, bak Eyşe. Ayşe gibi de değildi. Eyşe gibi yazıyor. Ne bileyim böyle bir Zeynep yazıyor. Urfa yazıyor. Ayşe yazıyor. Değişik değişik şeyler çıkmış. Siz böyle birileriyle görüşmelere gideceksiniz herhalde. Evet, şurada belli belirsiz kocaman bir balık var. Kocaman bir yunus balığı var. Şimdi bak fark ettinse sıkıntılarında daha bir azalmaya başlamış. Evet biraz dedikodular falan, bak bunun <laughs> evin keyfini süren işte bu küçük hanımlar. Görüyorsun değil mi? Oh ne güzel yatıyor. Annesi çalışsın, o yatsın, ona para getir. İşte o Ağustos böceği, ben o karınca. Evet, burada da şimdi kocaman bir aslan kafası çıkmış. Demek ki sen çok güçlü olacağın bir zamana giriyorsun. Hanenin iç tarafında, en iç tarafında evet biraz gözler falan var ama hiç yani böyle okumalarınızı falan yapın. Gerçekten korunacaksınız, merak etmeyin. Büyükçe bir tavuk çıkmış. Çok şanslı olacağın bir döneme giriyorsun. Şurada karşılıklı birisiyle görüşüyorsun. Bak gördün mü bak. Buradaki birileri var. Bunlarla ilgili konuşuyorsunuz. Bunların hepsi birbirine bağlı kişiler. Yani demek ki ailenizle alakalı olabilir. Şurada iki tane büyük balık sanki böyle bir araya gelmişler gibi görünüyor.
Biraz gözyaşları var. Bu ara kendini böyle birazcık duygusal yönden zayıf gibi hissedebilirsin. Hani böyle çok böyle her şeye ağlayabilirsin. Her şeyde şimdi bak çok haklısınız. Evet, yaşadığımız şeylerden dolayı gerçekten kendimizi daha duygusal hissediyor olabiliriz. Bak şimdi mesela şu küçük kızcağızla ilgili değil mi? Hani evet, bir şekilde bir şeyler yapılmış ama ne olduğu bile belli değil. Yani ben burada ta ilk zaman demiştim. Evet, maalesef ölmüş, ölmüş diye dedim ama keşke böyle olmasaydı. Keşke gerçekten bulunsaydı, yaşasaydı. Orada da çok garip bir şeyler var. Ben de Pandülle falan soruyorum ama inanın çok acayip şeyler çıkıyor. Hiç söylemek. Allah evlatlarımızı korusun. İyi huylu, güzel insanlarla karşılaştırsın. Hani böyle diyoruz ya bazen Allah kazadan beladan korusun. İşte bu da yanlış. İyilik, güzellik, sağlık, huzur, mutluluk versin. Burada bir dolar işareti var. Şimdi dolar işareti bir yerden para mı gelecek böyle bir. Hani bu para burada dolar işareti olduğu için söylüyorum. Şimdi bu para senin yapmak istediğin işte belki sen yurt dışı, tabii kolektif ya. Belki sen yurt dışı işlerle alakalı işler yapıyorsun. Burada şimdi belki dolar olarak anlaştın ama burada bir yan çizme gibi bir durum var. Fakat kabul etmeyeceksin gibi görünüyor. Eğer kabul etmezsen senin dediğini, onlar senin dediğini yapacaklar. Fakat sen sakin ol, işi kaçırırım falan diye düşünme, sakin ol, emin adımlarla ilerle. Evet. 5-3-3 rakamları çıkmış. Burada aydınlık temiz yollarım var. Çok aydınlık bir kapı açılmış önünde. Peş peşe güzel kısmetlerim var. Çok güzel balıklarım var. Evet, çok güzel balıkların, çok güzel ama ay hani böyle insanın gözünden de istemsizce yaşlar akar mıymış ya? Bu neymiş böyle? Bu arada bir de bu çıktı. Evet, kocaman kısmetler, çok güzel kısmetlerim var. Çok aydınlık kapılar açılıyor önünde. Burada birisiyle oturmuşsun karşılıklı. Elinizde sanki böyle çay mı içiyorsunuz, kahve mi içiyorsunuz bilmiyorum. Sanki böyle elinizde fincanlar ya da bardaklar var. Hem böyle sohbet ediyorsunuz. Demek ki sen çok uzun zamandır görmediğin biriyle böyle oturup sohbetler falan edeceksin. Güzel konuşmalar yapacaksınız. Aranızda böyle çiçekler açıyor. Şimdi bu var ya, kim olabilir biliyor musun? Hayatındaki insan olabilir. Belki bir dönem küstünüz, aranızda problemler oldu, çekti gitti ya da sen çektin gittin. Tekrar bir araya gelmek gibi bir durumunuz olacak. Hem de böyle bir altılı vakitte gibi. Evet, ev konuları. Bayağı bir oturup her şey, her yeri yıktılar. Her şeyi konuşup halledeceksiniz gibi görünüyor.
Evet. Evet. Hadi bakalım. Benimkiler evi barkı yıktılar. Çok kuduruklar ya. Burada temiz bir yol çıkmış. Tertemiz güzel bir yola gideceksin. Çok güzel kısmetlerin var bak. Kısmetin, bolluğun, bereketin artıyor. Evet, hala biraz dedikodular, laflar, sözler yoğun. Ama İnşallah düzelecek de. Arkadaşlar dedikoduları, lafları, sözleri boş verin, söylesinler. Olayla hani böyle haber izlemeyelim izlemeyelim diyoruz ama bir taraftan bir şekilde geliyor değil mi? Enerjimizi düşürüyor, bizi üzüyor, bizi mutsuz ediyor. Hani böyle artık ufak tefek şeylere de hiç kafayı takmayalım doğrusu. Bak etrafımızda neler oluyor. Gerçeklerden kaçma, askıda kalan mevzular tekrardan gündeme gelecek. Bir konuda karar aşamasına geleceksin. Orada ya hep ya hiç diyeceğin durumların içinde olabilirsin. Şansın, talihin açılıyor. Biraz sabret. Diyor ki biraz sabırlı ol. Bir erkekle ilgili kararsızlıklarım var. Bu aralar onunla bir böyle iletişim haline geçmek, onunla bir iletişim kurmak gibi durumun olacak. Ve hatta o kişiyle yeniden başlangıç bile yapabilirsin. Fakat çok hırslanmışsın aslında. Hani yeniden başlangıç yapsan bile bu hırslarından, bu ona olan kızgınlığından ya da onun sana yaptıklarında, işte gerçeklerden kaçma derken onu demek istiyor. Bunları unutamayacaksın. Yeni başlangıçlar yapsan da bir orta bir noktada buluşamayacaksın. Evet ama sen böyle hani ne bileyim bu senin eşin olabilir. Belki çoluğun çocuğun için fedakarlık yapacak olabilirsin. Bununla ilgili çok güzel destekler de göreceksin. Aşk konularıyla ilgili biraz duygusal olarak ve zihinsel olarak kendini yorgun hissediyorsun. Yani böyle sürekli düşünceler gelip gelip gidiyor kafana. Sorumlulukların artmış ama çok güçlenmişsin. Gerçekten çok güçlenmişsin. Hani böyle kurumuş dalların yeniden yeşermiş, yeniden çiçeklenmeyi başarmışsın. Kaotik durumlardan geçiyorsun. Hane içinde birazcık huzursuzluklar var. Önemli ayrıntılara dikkat et. Çözüm yolları kendiliğinden geliyor diyor. Hayatına bir düzen getireceksin. Çünkü gerçekten hızlı değişimler olmaya başlıyor hayatında. Bazı insanlarla, yani bazı insanlar derken hayatındaki ilişki içerisinde olduğun ya da ortak olduğun insanlarla ilgili güven problemleri yaşıyorsun. Ama sistem tarafından korunuyorsun. Sezgilerin burada çok önemli olacak. Sezgilerine güven, gerçekten kendini de güvende hissedeceksin. Zaten bir büyüme dönemine giriyorsun. Yani bu dönemde, bu büyüme döneminde zaten her şey senden yana olacak. Merak etme. Yani böyle işinde, gücünde, her şeyinde, hayatında güzelleşmeler olmaya başlıyor. Sakın böyle işte aman işlerim kötü gidiyor, işte ne bileyim hayatımdaki insanla aramızda problemler var, nasıl olacak? Hayatımdaki insan beni terk etti gitti, ne olacak şimdi, ben ne yapacağım? Şimdi ben ne yapacağım deme.
Birisi yani gittiyse hani şöyle gidenin arkasından bakmak bilmiyorum ne derece doğru. Gittiyse de belki de sen de yoluna bakman gerekiyor. Hani hayatımızdan biri gidiyorsa belki hayatımızdaki kötüleri Rabbin temizliyordur hayatından. Hani senin görmediğin şeyleri çünkü o görüyor ya, senin kötü şeyler yaşamanı istemiyor ya. Belki de giden ondan dolayı gidiyordur. Evet, neyse canlarım benim. Biraz moralimiz bozuldu. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Seviyorum hepinizi. Hoşça kalın.